Herkese hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şoktayız. Erken çekimimizi yapacağız. 26 Mart 2022 Cumartesi gününün hemen ürünlere geçiyoruz. Şöyle Keramika'nın 13 parça kahvaltı takımı var. Gayet şık bir modelde. Hemen ürünü şöyle fotoğrafını sizlere gösteriyorum. Fiyat bilgisi de 119,90 lira. Çok amaçlı kutuyu da sizlere göstermek istiyorum. Fiyat 49,95. Ürün bu şekilde gayet büyük bir ebatta. Hemen yerine yerleştirelim ve diğer ürünlere geçelim istiyorum. Böyle çelik paslanmaz su sürahisi var. 1 kilo 200 milimlik 69,95'e geliyor bunun fiyatı da. Atom kek kalıbı var böyle. Fiyatı da 149 liraya geliyor. Hemen sizler için açalım ve detaylı olarak bakalım. Kare boylarda bir ürün bu. Böyle gördüğünüz gibi top top bir şeyi var. Modeli var. Fiyatta 149 lira. Devam edelim, hemen diğer ürünlere geçelim sizlerle birlikte. Rakle'nin üçlü meşrubat bardakları var. 290 milim alıyor adet başı. Bu şekilde güzel bir deseni var. Fiyatı 29,95. Sonra yine devam edelim istiyorum. Metal yuvarlak olarak kutular var. Fiyat 12,95 bunlarda. Hemen şöyle çelik vakumlu kapaklı saklama kutusu var. Büyük ve küçük olarak. Böyle büyük ve küçüğün fiyatı 59,95. Büyüğünün fiyatı da 69,95 lira oluyor. Hamur dağıtıcısı var. 49,95'e böyle gold detaylı bir ürün. Sıvı sabunluk var sonrasında ikili olarak 79,90 lira. Bej renginde şöyle gördüğünüz gibi iki adet bölümü var. Fiyatta 79,90. Böyle gri tonu da var. Bir diğer ürün de var tekli olarak ve bulaşık süngeri ve bezi ile birlikte 69,90 lira. Mataralar var. Bunların fiyatları da 29,90 liraya geliyor. Gayet güzel bir ürün, farklı. Şöyle hemen çömlekleri gösterelim, güveçleri. 6 adet var içerisinde, fiyat 29,95 lira. Böyle yuvarlak olarak da çömlek var, 49,95 lira. Saklama kutuları var. Beşli olarak Saban markasına ait, fiyat 44,95 lira. Devam ediyoruz. Diğer saklama kutuları ikili olarak mevcut. Bunların fiyatları da 22,95 lira. Farklı renkleri de var. Böyle kaşıklık bir ürün var. Hemen bunu da fiyatını verelim. Fiyatı 19,95 diye biliyorum. Evet, böyle bir fiyatta çatal kaşıklık olarak geçiyor. Böyle saklama kutusunu göstermiştik. Fiyat bilgisi de 22,95. Vazolar var. Şöyle hemen Biraz çıkarabilirsem, ağır bir ürün çünkü, şöyle göstereceğim. Bu vazonun fiyatını da hemen sizlere verelim. 79.90'a gelen bir fiyatta şu anlık. Devam ediyoruz. Manuel doğrayıcı var. El rondosu olarak da geçen bir ürün. Hemen açıyorum sizler için. Böyle gördüğünüz gibi 3 adet bıçağı var. İpli bir ürün, fiyatı da 35 liraya geliyor. Şu anki fiyatı böyle, farklı renk seçenekleri de var. Hemen devam edelim. Düzenleyiciler var. Bunların fiyatı da 10 liraya geliyor. Böyle bir düzen kurabilirsiniz. Dolaplarda, buzdolabı için vesaire. Şöyle hemen borcamları göstermek istiyorum. Midi boyda küçük bir ürün. Fiyat 14.95 lira. Paşabahçe'nin çeşitli saklama kapları var. Böyle kare olarak ve dikdörtgen olarak var. CC'leri aynı. Fiyatlar 12.95 lira. Böyle kavanozlar var desenli. Fiyatta 8 lira. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Böyle çerezlikler var. 12.95'e Keramika'nın bir ürünü. Hemen yine devam ediyoruz. Şöyle geçelim. French press'ler var. 39.95 liraya 350 milimlik. Sizler için ürünü açmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Paçi markası. Fiyatta böyle. Böyle portakal sıkacağı var. Bu şekilde fiyatı 17.95 lira. Baharatlıklar var üçlü olarak. Bu da Keramika'nın ürünü 29.95 lira. 3 farklı rengi var. Çay bardakları var 7 liraya. Şöyle kaktüslü meşrubat bardakları var. Bunların fiyatı da 9 lira. Devam edelim. 6 adet Paşabahçe'nin çay bardağı var. Hemen sizler için ürünü açıp detaylı olarak bakalım. Bu ürünün fiyatı da 29.95'e geliyor. İçerisinde 6 adet mevcut. Şöyle ince narin bir ürün. Yine devam ediyoruz. Hemen şöyle bırakalım. Gayet güzel ürünler var. Devam ediyoruz. Midi borcamlar var. Baton olarak 14.95 lira. Büyüğü var. Aynı şekilde 39.95 lira. Şöyle tuzluk biberlik seti var ikili olarak. Standı da mevcut 22.95 lira. Baharat var. Baharatlık metal olarak 6 lira. Devam ediyoruz. Şöyle fincan askılığı var 19.95 lira.
Şöyle düzenleyici kutu var. 39,95 lira. Bunun da şeffaf raf olarak geçiyor. Böyle banyo seti var. 169 liraya 5 parça içerisinde mevcut. Böyle soğanlık ve patateslik var. 99,90 liraya. Isıtıcı var elektrikli 149 lira. Şöyle saklama kutuları var. Vipahmet'in ikili olarak 49,95 lira. Şöyle göstereyim, uzun bir ürün. 2 adet içerisinde mevcut. Gümüş renklerde kapağı, gold renklerde de mevcut. Fiyatlar aynı. 1700 milim alıyor. 2 adeti de ayrı ayrı. Şöyle kaseler var. 26,95 lira. Paşabahçe'nin böyle üçlü baharat seti var. 26,95 lira. Bu da standlı bir ürün. Şöyle demir döküm lavanın tavası var. 129 lira, gayet iyi bir fiyatta. Yağdanlık ve sirkelik olarak kullanabileceğiniz 2 adet bir ürün var. Şöyle gösterelim. Bunun fiyatı da 29,95 lira. Bence iyi. Bunun da standı var. Set olarak geçiyor. Devam edelim. 49,95'e altılı kase var. Bu da Paşabahçe'nin ürünü. Buz mavisi bir ürün. Şöyle hemen çıkaracağım. Bu şekilde içerisinde 6 adet mevcut. Güzel, kaliteli bir ürün tavsiye edebilirim. Devam ediyoruz hemen sonrasında tabak yıkama ürünü var. Titiz markasının 29,95 lira. Şeffaf raf var sebzelik olarak 69,90 lira, 4 katlı. Şöyle hemen tabure var 49,95 lira. Paşabahçe'nin böyle şişeleri var 14,95 lira. Devam ediyoruz. Borcamlar var yuvarlak olarak fiyat 33,95 lira. Şöyle biraz tencere tipi tutma noktalarının olması güzel bu üründe. Detaylı olarak sizlere de göstermek istediğim için ürünü açacağım. Şöyle bakalım hemen. Bu şekilde orta boylarda bir ürün. Ne çok büyük ne de çok küçük. Kullanışlı bir boyutta şu anlık. Hemen yerine yerleştirelim ve diğer ürünlere geçelim istiyorum. Devam ediyorum sonrasında. Şöyle kapaklı olarak borcamlar da var. Dikdörtgen boyutlarda. Fiyat 42,95 lira. Açıyorum ve detaylı olarak buna da bakalım istiyorum. Ürün bu şekilde basık bir ürün. Fiyatı da 42,95'e geliyor şu anlık. Hemen diğer ürünlere bakabilirsek hemen bakalım. Şöyle midi boylarda da var. Bunların fiyatları da 29,95'e geliyor. Kapaklı bu üründe.
Şöyle bırakıyorum. Böyle ikili borcam seti var. 69,90 liraydı. Şu anda 89,90 liraya fiyat güncellemesi olmuş. Böyle bardaklar var 12,95'e üçlü olarak. Su bardakları var 22,95'e, bu da üçlü. Paşabahçe'nin bardakları var 24,95 lira meşrubat bardakları olarak. Yatak örtüsü var. Bu şekilde çok amaçlı olarak geçiyor. Hemen fiyatına da bakalım. 99,90 liraya geliyor. Böyle nevresim takımları var. Dokusu gayet kışlık için güzel, yumuşak bir dokusu var. İkili yastığı ve çarşaf örtüsüyle birlikte gayet güzel yorgan örtüsü. Fiyat bunun 189 liraydı. Gerçekten güzel bir ürünmüş. Şöyle çift kişilik battaniyeler var. 180 220 44,95'e geliyor. Devam ediyoruz. Çift kişilik böyle penye çarşaflar var. Bunların fiyatları da 44,95 lira. Şöyle ürünlere bakalım. İpler var. Bunların fiyatları da adet başı 12,95'e geliyor. Şöyle farklı renklerde mevcut. Farklı ipler var. Fiyat seri olarak 12,95 lira. Devam ettiğimizde bulaşık altlığı var. Mikrofiber olarak fiyat 14,95 lira. Bu üründen ben gayet memnunum. Sonra böyle vantuz banyo paspası var. Kaydırmaz. Şöyle gösterelim. Şeffaf bir ürün 59,90 lira. Böyle stand var. Böyle tabak standları da var. Şöyle 3 katlı metal standlar da var. Fiyat 49,95 lira. Şöyle askılar var. Üçlü olarak satılıyor. Ahşap 13 19,95 lira. Böyle çerezlikler var üçlü olarak. Fiyat 29,95 lira. Böyle standların fiyatı da 19,95 lira. Tabak için bir ürün bu. Tezgah üzerinde. Metal kutular var. Bunların fiyatları da 9 lira. Farklı desenler mevcut. Mısır kutusu var. Şöyle saklama kutusu da. Saklama kutusunun fiyatı da 7 liraya geliyor. Şöyle mısır kutusu da 14,95 lira. Ahşap set var bu şekilde 14,95 lira üçlü olarak satılıyor. Organizer kutusu var 19,95 lira. 13 bölmeli bir ürün. Şöyle sıkacaklar var. Fiyat 7 lira. Böyle saklama kutuları var. 5 lira. Böyle çay altlıkları var 6 adet 12,95 lira. Böyle puding kabı var. Fiyat 5 lira.
Böyle hemen katlanabilir sandalyeler var. Kamp için 99,95 liraya geliyor. Farklı renklerde mevcut. 3 katlı dolap var. 129 liraya geliyor. Ahşap duvar rafı var. Bunun fiyatı da 15 lira. Üçgen bir ürün. Bu da bu şekilde. Hemen şöyle fiyatları sizlere gösterdik. Kapitone böyle yastıklar da var. Fiyat 29,95 liraya geliyor. Bu haftalık da erken aktüel turumuzu tamamlayalım. Şok'ta 26 Mart 2022 Cumartesi günü ürünlerini sizlerle birlikte inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.